Yok kanka kimse gelmedi galiba.
Marked a location.
Bu taraftan ses geliyor. Şurada.
Watch out! Watch out!
Gerçek kanka. Bot geldi kanka şurada.
Hepsini uzatmış alırım.
Şunu vursana. Adam var vurun kanka gerçekler. Duruyorum buz atın. Duruyorum buz atın.
Durma durma.
Tamam tamam okey okey.
Watch out!
Tepede.
Lan burada da var. Dörtlerde biri öldü 3 kutuda.
Watch out!
Siz arabada vurursunuz diye bekledim de kanka vuramadınız.
Ben adamları son anda gördüm.
Kar var burada isteyen varsa 7.62 falan da var. Nereye gitti lan 7.62 loot'ta da. Tamam şu yolda karşıya geçiyor.
İşaretle.
7. Evde. Bitirecek kanka bana gelmen lazım. Oynayacaklar. Oynayacaklar. Kamil koru bize. Oğlum ne yapıyorsun lan? Beni vuracak. Vuruyordu lan beni. Şaka maka da vuruyordu beni yalnız. Helalsin.
Birini bitirdim.
Helalsin. Bitti mi hepsi? Yok. Baygın'ı bitirdim.
Birini bitirdim.
İki.
Aynen gördüm kanka. Oynuyorum ben.
Oynama dur.
Ben de oynuyorum.
Tamam ben de buradan oynayayım.
Yo, bir kişi son. Gerizekalı.
Araç. Hele Toros durdu. Bayağı yedi.
Watch out!
Geri çekildi. Galiba.
Bekleyin geldim. Abi ben kill çekemedim şaka gibi. Kaçtı mı?
Aynen.
Vallahi
İşaretle.
Marked a location.
Evet kanka.
Marked a location.
Drop'a gidiyor. Sıkma sana abi, sıkma sıkma, siktir et, boş ver. Alsın drop'u. Aldıktan sonra vuralım. Gitti.
Bitti mi?
Hı.
Ye bas.
Buggy. Kovalıyorum.
Bas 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 bas. Durmuş. Birini de aldım. Oynadım çatıya.
Ben de oynadım.
Al şunu. Helal.
Evet. Arkadan vazgeçti bu arada.
Nasıl düşmedin lan UMK'ya?
Devam kanka oynayın. Hop devam değil, arka var.
Burada.
Watch out!
İyi güzel. Evet de kanka aynen. Före evindeler muhtemelen.
Al.
Yok artık.
gösterme.
Göstermeyin bence bu.
Marked a location.
Geldi.
Oğlum alıyordum botu neyse.
Bir dakika, kask almam lazım.
Baydım ben.
Üçler kanka muhtemelen. Bomba attım. Dışarı sekti. Bomba dışarı sekti Kamil. O arabanın orada bomba var. Arabaya yaklaşma Kamil.
Vel oynama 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 Vel oynama.
Biz de yakaladık.
Çatıda.
Ben de geliyorum bekle.
Biri gitti. Helal. Elinize sağlık.
Kanka.
Tepe. Tepede.
Evet oynuyorum direkt kafayı gömdüm. Vur kanka vur vur vur. Beni vur kanka yatıyor yerde. Yatıyor yerde. Kamil beni al. Beni al lan.
Cam basıyorum.
Kamil beni al kanka.
Abi aldım.
İlk sen beni al sonra al.
Tamam. Veli aldım sandım seni.
Kar geldi.
Aşağı dolu.
Aşağıya alacağım bu arada tutarsan. Abi buz var önümde. Buz ya. Aynen.
Oğlum diğeri nerede?
Abi buzu da fırlamıyor ya.
Önümüz.
Renderlamıyor, ben de kafayı yiyeceğim.
Watch out!
Renderlamıyor ki kanka buzu.
Önümüzde önümüzde.
Ya al kanka.
Helal. Güzel. Yok yok. Ben saldım.
Öylesine sıkıyorum. Nerede yatıyor oğlum?
Aşağı.
Lan bomba geldi anlama. Aldım bu arada.
Hı. Elinize sağlık.
Sanki almaktan botlara yani. Olsun olsun, iyi güzel.